Mesela bana geçen birisi aramıştı. Dini sorular var hocam falan. Yaşı da büyük bir abi. 15 dakika falan konuştuk. Adam diyor ki hocam diyor ben diyor iyi bir insanım. Allah diyor hep kötülere veriyor. İyilere bir şey vermiyor. Bak hiçbir şeyim yok diyor. Ben 55 yaşına geldim diyor. Hiçbir şeyim yok benim diyor. Yani ne kadar kötü adam gördüm diyor. Hep diyor şey oldular. Hatta münafık zihniyetli adam gördüm. Hep diyor parası oldu, çoluğu çocuğu var diyor, sağlıklı vesaire vesaire. Anlattı. Ben tabii onun teolojik bir soru olarak ele alıyorsun. Diyorsun kardeş bu denklemde ahiret yok. Dünya var, dünya var. Hani ahiretin ispatı bu soruyla yapılacak bir şey değil. Başka bir düzlemde konuşalım. Denkleme ahireti kattığında bu soru senin için çıkar. Neyse anlatıyorum, ikna oluyor. 3 dakika konuştuk, tamam dedi. 10. dakikada tekrar dönüyor. Tamam mı? Şimdi aynı soruya. Ben işte iyi bir insanım, ben bütün hayatım kötü gidiyor dedi. Tamam dedim ki abi tam sen iyi bir insan, Musab bin Umeyr'den de iyi bir insan değilsin. Dünyada hiçbir şey görmedi Musab bin Umeyr. Değil mi? Yani Efendimizin sahabesi, çok zengin bir aileden gelme, çok yakışıklı bir delikanlı. Müslüman oluyor. Müslüman olduktan sonra tüm Medine'yi Müslüman olarak Resulullah'a teslim ediyor Musab bin Umeyr. Medine senindir diye. Efendimiz gitmiyor Medine'ye değil mi? Musab bin Umeyr gidiyor davetçi olarak. Medine diyor her eve diyor Müslüman var diyor Musab'ın davetinin sonunda. Musab bin Umeyr şehit oluyor hocam. İslam hiçbir şey daha hiçbir nimete ulaşılmamış. Abdurrahman bin Avf bir gün sofrada yemek yiyorlar. Tabii o zaman Müslümanlar da zenginleşiyor. Mekke fethinden sonra diğer coğrafyaları da alıyorsun. Ganimet ekonomisi az önce söylediğim. Ve zenginleşiyorsun yani doğal olarak. Sofra güzel böyle. Abdurrahman bin Avf ağlamaya başlıyor. Diyor Musab diyor hiçbir şey almadan gitti diyor. Ben korkuyorum diyor bizim yaptığımız işlerin karşılığını dünyada mı alıyoruz? Şimdi sen Musab bin Umeyr'den de hayırlı değilsin abi. Sonra abi tekrar 20. dakikada tekrar sardı. Dedim abi muhtemelen sende depresyon var. Ciddi yani bu çok yaygındır. Bunu da ayrı konuşabiliriz. Depresyon OKB'de de çok oluyor. Adam soruyu göstermek isterken aslında soru olarak görünen şey adamın hastalık belirtisi. OKB'li gibi dönüp dönüp aynı şeye dönüyor. Evet anladım dedikten sonra tekrar dönüyor. O depresyona da sokar adamı belli bir süre sonra. İşlev bozukluğu yaptığı için. Bu tarz adamda mesela dini konuşma. Ben seni şöyle şöyle bir şeye yönlendireceğim. 3 ay tedavi alacaksın. Ondan sonra bu sorular hala sende varsa tekrar konuşacağız. Tıbbi bir problem. Dini bir problem değil. Biz dine yansıyan her problemin dini problem olduğunu zannediyoruz. Mesela az önce anlattığım yenik durumda olmamız bir sosyolojik problem. Mesela bu soruyu senin soruyor olmanın sebebi tıbbi problemin. Bunları bir ayıklamayı öğrenmek lazım.
And when you go away, I still see you.